Burada mı Ilgaz? Nerede? Nerede Ilgaz nerede? Nerede Ilgaz? Nerede Ilgaz? İyi mi? Ha? İyi mi?
Buradaymış, gitmişler Ceylin.
Ne demek gitmişler ya?
Ceylin! Ceylin kurban olayım, dur Ceylin.
Nerede? Nerede?
Ceylin kurban olayım Ceylin.
Ilgaz kan yok değil mi? Kan yok etrafta.
Ceylin.
Göksu baksın, Göksu!
Ceylin, Ceylin, Ceylin kurban olayım, tamam.
Göksu! Kan varsa baksın.
Tamam, tamam.
Geliyorlar, bakacaklar hepsine. Sakin ol.
Belki de buraya hiç gelmemiştir.
Kurban olayım.
Bağlamamışlardır buraya. Belki hiç yoktur burada.
Ceylin. Yani buradaymış, öyle görünüyor işte.
Ha? Nerede o zaman Ilgaz? Nerede Ilgaz?
Bakacağız, bulacağız, tamam mı? Göksucan! Göksucan! Fırla abicim gel. Burayı iyice bir kontrol edin. Ilgaz savcım burada mıymış bir anlayalım, tamam mı? Hadi abicim.
Hemen başkomiserim birini yollarım ama içeride bir yer var. Görmeniz gerekiyor.
Nedir Göksucan?
Bu dolapta alfabetik olarak sıralanmış çekmeceler var. İçinde de bu eşyaları bulduk. Etiketlerde de sanırım sahiplerinin isimleri.
Şu etiketi bir daha göstersene bak. Daha yakından göster.
İclal Savcım, şuna bir bakar mısınız? Abdullah Özkan. Çocuklarının bahsettiği çakmak bu işte.
Yani ne demek bu?
Başkomiserim, isimleri yazan şahısların hepsi öldürülmüş, faili meçhul.
Söyle. Savcım, bu seri katil sandığımız tetikçi. Bu yüzden Oktay'ın cesedi yukarıda kefenlenip bırakılmış.
Ama bu nasıl bir denk geliş?
Ne diyorsunuz? Kim bu adam yani? Ne diyorsunuz?
Birbirine benzer dosyalara bakıyorduk başkomiserle birlikte. İnsanları öldürüp kefenleyip ailelerinin kapısına teslim eden bir tetikçi. Belli ki Yelizler de onu aramış.
Ben geliyorum hemen.
Efendim babam?
Alo Tuğçe kızım, sana verdiğim dosyayı incelemeyi bitirdin mi?
Evet, ne oldu?
Bana verebileceğin bir bilgi var mı? Ilgaz bu kiralık katilin elinde kızım.
Ne?
Tuğçe, bana çabucak bir şey söyler misin kızım elinde bir bilgi varsa? Vaktimiz olmayabilir. Hadi yavrum.
Tamam. Bir dakika, bir dakika. Öncelikle kurbanları nasıl istedilerse öyle öldürüyor. Yani yakınlarının ifadesi bu şekilde. Ne bileyim dertleşirken laf arasında her neyse işte yani nasıl istedilerse öyle ölmüşler.
Tamam, o cepte geç. Başka?
Bir de adamın OKB'si var yani bence takıntılı, tekrar eden davranışları var. Mesela cenazeyi mutlaka teslim etmesi gerekiyor. Ve sırayı asla bozmaması lazım, define hazır bir şekilde teslim etmesi lazım. Yani bir ritüel gibi düşün.
Tamam kızım, sağ ol.
Baba savcının...
Savcım I harfi boş.
Demek ki hala hayatta.
Geri gelecek.
Nereden biliyorsun?
Oktay'ın cesedi kefenlenmiş yukarıda bırakılmış. Bu adamın usulü bu. Cesedi almaya geri gelecek savcım. Yatak odasına baktım, bütün eşyaları olduğu gibi duruyor, toplanmamış. Biri yere gitti, geri gelecek savcım.
Peki Ilgaz Savcı niye yanına aldı?
Bilmiyorum.
Eğer Nasıl ölmek istersin diye soruyorsa Ilgaz ne söylemiş olabilir? O yüzden buradan çıkıp gitmiş olabilir mi?
Bilmiyorum Ceylin, inan bilmiyorum. Ama bildiğim tek bir şey var. Ilgaz savcımı kurtarmak istiyorsak bu adamı yakalamamız şart.
Ne geçiyor aklından? Var mı bir planı?
Hiç gelmemişiz gibi çıkalım buradan savcım. Boşaltalım burayı. Eve gelen tek yol var. Etrafta başka ev de yok. Yola pusu kuralım. Geldiği gibi de yakalayalım.
Gelecek gelecek diyorsun da ne zaman gelecek? Belki günler sonra gelecek.
Ceylin kurban olduğum ya hemen gelirse ya 5 dakika sonra burada olursa? Kapıdaki polis ordusunu görüp kaçmaz mı Ceylin? Ceylin. İnan başka şansımız yok.
Olur, öyle yapalım. Öyle yapalım, çıkalım.
Göksucan, alacağımızı aldık, gerisi sonra. Hızla toparlanın, hadi çabuk. Ekip hemen terk edin burayı. Ne zaman gelecek, nereden gelecek bilmiyoruz. Derhal terk edin burayı, çabuk çabuk.
Herkes hadi çabuk çabuk dışarı çıkın.
Bir su falan mı içsem?
Göksucan, aldığın parmak izini sistemden tarat. Adamın adı Nevzat ama soyadı ne bilmiyoruz, tamam mı abiciğim? Bir de bu ev kime aitmiş onu da tespit edelim, hadi. Hadi fırla.
Başkomiserim nedir plan? Nasıl saklanacaksınız?
Sayın savcım, plan şu. Ana yoldan evin yoluna dönen sapağın oraya pusuya yatacağız. Geldiği anda ensesine çökeceğiz. Bir ekip de burada kalacak. Hani bizden sekerse buradakiler yakalasın diye. Ama tabii hani bizi fark ederse nasıl bir tepki verecek onu bilmiyoruz. Silahlı mı değil mi hiçbir bilgimiz yok. O yüzden İclal Savcım, hani sizlerin de buradan ayrılmasını rica edeceğim.
Ben hariç herhalde.
Bir de çok kalabalık savcım ya. Bu kadar aracı nereye saklayacağız, nasıl yapacağız onu da bilmiyorum. Evin önünü de boşaltmamız lazım. Ciğerim bir baksanıza. Evin önünü falan boşaltmamız lazım. Herkesi hızla çıkarın artık. Hala oyalanıyorsunuz. Hadi bir organize edin şunu ya. Hadi boşalt ekip içeri hadi. Çık. Boşalt.
Efendim anne.
Ceylin, Mercan ağlayarak uyandı kızım. Yani geç yattın, tekrar yat dedim ama vallahi anladı çocuk bir şeyler.
Anne nasıl anlasın bir şey olduğunu?
Kızım çocuklar hisseder böyle şeyleri. Hissetti işte Mercan da. Yani bu ilk kez bir akşam eve gelmeyişiniz. Hiç bu kadar sormazdı Ceylin.
Tamam geliyorum. Bana söz ver. Beni her şeyden haberdar edeceksin.
Söz veriyorum kraliçe.
Ilgaz'ı bulacağına söz ver.
Söz.